Merhaba sevgili çocuklar. Son Yapboz Parçası kitabım satışa çıktı nihayet. Bu Son Yapboz Parçası kitabında Berke, Aybars ve Nesrin'in ve daha doğrusu diğer çocukların da son yapboz parçasını bulmaya çalıştıklarını göreceksiniz. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Evet, siz de kahramanlarımızla birlikte son yapboz parçasını aramaya başlayın. Kitabı alın, okuyun ve hemen bulmaya çalışın. Bakalım belki de siz onlardan önce bulacaksınız. Sevgili ebeveynler, son yapboz parçası sadece bir yapboz aramaktan ibaret değil. Burada çocuklarınız hem macera dolu bir hikaye okuyacaklar, hem son yapboz parçasını arayacaklar, hem de son yapboz parçası hayatlarında çok büyük bir değişiklik yapacak. Olumlu yönde tabii ki. Yani bu son yapboz parçasını buldukları zaman çocuklar çok anlamlı bir şifreyle karşılaşacaklar ve çok anlamlı bir olayla karşı karşıya gelecekler. Son yapboz parçası çocuklarımıza çok güzel bilgiler öğretecek. Ben bir öğretmen olarak kesinlikle okumalarını tavsiye ediyorum. Öğrencilerin hem ufkunu açacak, hayal güçlerini geliştirecek, hem maceradan maceraya koşturacak, hem de son yapboz parçasıyla, son parçayla birçok güzel bilgi öğrenecekleri bu kitabı okutmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler dilerim.